Değerli dostlar, herkese merhaba. Bildiğiniz üzere Kızılcık Şerbeti dizisi çok üzücü bir kaza ile son buldu. Ama dizimiz sezon finali yapsa da seyircilerin merakı henüz bitmedi. Tabii ki merakınızı gidermek için topladığımız tüm bilgileri sizlerle paylaşmaya çalışacağız. Peki dizimizin yeni sezonunda bizleri neler bekliyor? Evet arkadaşlar, dizimize başlamadan önce Kızılcık Şerbeti'ni seviyoruz diyenler videomuzu beğensin, sayımızı görelim. Bildiğiniz gibi Ömer'le Kıvılcım'ın kazası herkesin merak konusu oldu. Ancak çoğu duyuma göre kazada gerçekten biri öldü. Bu isim de Ömer. Maalesef Ömer'in ikinci sezonda diziye devam etmeyeceğini ve kazada ölen kişinin Ömer olduğunu söyleyelim. Doğa'dan bilgi verecek olursak Doğa ikizlerinden birini kaybeder ve onu kaybeden de ikiz kızdır. Kalan çocuğun adı ise Ömer olacak. Doğa Fatih'i asla affetmeyecek ve aldatıldığı için toparlanması zor olsa da kaybettiği evladının acısını sürekli çekecektir. Doğa için yeni bir partnerin geldiğini ve bu partnerin yakışıklı bir olduğunu da haber verelim. Umut'la birlikte Nursema ilişkisinde sıkıntılar ve sorunlar ortaya çıkmaya devam edecektir. Umut, evet dediği kadın için maalesef gururunu yenemeyecektir. Umut, gururu yüzünden Nursema'yı sevmek yerine zengin bir ailenin kızına kendisini maddi açıdan yetmeyeceğini düşünecektir. Oysa ki Nursema, maddiyattan ziyade Umut'tan tek isteği ona değer vermesidir. Bu yüzden Nursema, bize göre ikinci sezonda Umut'un yıkıcı tavırları yüzünden evliliğini bitirmek zorunda kalacaktır. Evet arkadaşlar, sizlerin düşünceleri nedir? Aşağıda yorumlarınızı belirtin lütfen. Dizimize destek olmak için videomuzu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.